Öf.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Abi elle melle bir deneseydiniz ya. İnmeyelim. Aa biz inmeyiz gerçi. Adamlar iner. Aynen öyle.
Ulan keşke inseydik ya.
Aga böyle tek tek çalacağımıza bir alet çantası çalsak ya.
<laughs> Sen niye hiç çalışmıyorsun ya? Çalış.
İngiliz anahtarı gizlice hücre, hücrene sok.
I could do this all day.
Hmm,
Hmm, a drill bazzer.
Ben çalışıyorum.
Nice.
ben de çalışıyormuş gibi yapayım.
Niye onu deldin şimdi?
Delinecek herhalde. Koymuşlar buraya.
Ben de bunu bayağı mahvettim. Yeter herhalde.
I can't stand leaving a loose nail like...
Hey.
Hey. What do you want?
Pat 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 pat
What do I want?
Yeah, what do you want?
pat.
Adam
Oyalan.
I just have a quick question for you. What day is it?
Uh,
<laughs>
dünyanın
Monday?
No, no, no.
en güzel e, misilleme
Date. I need to know the date.
Ah, fuck if I know, man.
düşüncesiydi Ahmet. Tebrik ederim seni.
We lose track of that shit here.
Eyvallah.
We could use this hatch.
<laughs> Taş ya adam.
E, bunu buradan nasıl çıkaracağım?
Better keep my fingers away.
Diğer taraftan açabiliriz dedi de. Diğer taraf.
Ya dur dur ben bunu koparacağım.
That's a nice tool you got there.
This one? That's a shitty one. The nice ones always go missing.
Bu kopmuyor.
What are you saying? The tools walk out of here on their own?
No, somebody helps them.
Bundan da bir şey çalacağım.
At least twice a week.
Yo. Elindeki ne var?
It's that easy, huh?
<laughs>
Never said it was easy.
Selam güvenlik. Hayır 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 hayır. hayır.
You! Don't move! Hey, what are you up to?
Önden geçiyordum sadece ya.
Damn.
Aferin Ahmet.
Abi oyun hitbox'ı bozuk.
<laughs> Ya yürü git lan.
Sadece, sadece polise selam verecektim ben.
Aldın mı sen? Ha.
Aha.
Alam. Aldın. Okey.
Why are you upset for?
Burada ne yapıyor?
Ask that fool.
Hey, I heard that. Watch your mouth, inmate.
Yeah, yeah, whatever. Just give me what I need. Damn.
So, uh, you'll stay on the
Let me help.
First one. It feels like the first.
Hey, guard, got a minute?
Can't you see I'm busy? Come back later.
Good luck with that. At this pace, I'll get my hammer back next week.
I can still hear you.
Polis yaklaşırsam içeri alıyor direkt.
Yaklaşma o zaman.
Önden sen geçsene. Hayır. Yana gel. Bu buraya gelmen lazım bir şekilde. Aha tamam, dur dur dur.
Looks like there's something behind that bin.
Hatırladım. Burada delik vardı.
Hı? Evet evet.
This could be useful.
We could use this hatch.
E açmam lazım.
Senin açman lazım.
Come on.
Açtım.
Helal olsun.
Ver. Al, gel şimdi.
Selam polis.
Az önce içeri aldığınız
Adam.
tekrar geldi.
Yürü yürü durma.
Şuradan kaçıverem ya.
Burada ne var? Burada bir geçiş var kontrollü. Buradan atacağız galiba yine.
Tamam sen geç.
Ben geçiyorum.
You know the drill. All right.
Get on the other side and help me.
Bekle ben de geleyim de öyle git.
Hop, burada bir güvenlik daha var. Burayı ne yapacağız?
Hallederiz bir şekilde, bekle. Bizdeki bu akıl olduktan sonra.
All right.
Sen geçeceksin. Oradan oraya gidiyorsun. Git bakayım.
Hmm.
Hey, guard! Oh, wow.
Gel Ahmet.
They actually fixed something around here.
Bende anahtar var.
<laughs> Bağır bağır.
Uh-oh.
Ee,
Shit. Abi ben bunu buradan.
sen bekle burada Ahmet.
Ama üstümüzü aradılar ya.
Hey, boys, there's a problem.
Dur bakayım.
What is it?
Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here.
Bu dingilde anahtar var.
What's going on?
Hücrem nerede? Üst katta.
There's some kind of a drug deal going on downstairs.
Tamam.
You need to check it out.
Let's go. All right, step aside.
Ne dedin lan orada?
Let's go.
Uyuşturucu ticareti dönüyor.
Ya bizim hücrede biri bekliyor.
Neredesin? Neredesin ki sen?
Shake down! Up against the bars, inmate. Did you hear me?
Aa, teftiş.
I said up against the bars.
Ahmet sanırım sağdan vermeye çalışacağım. Ben bir şey yapamıyorum.
Ya kenara geçmem lazımmış.
Aynen. E'ye bas. Aynısını.
Sonra sen bana vereceksin.
Aynen aynen aynen.
Not here. Should hide it somewhere else.
Yatağa sakla, bir yere sakla.
There's gotta be a better place to hide it.
Arkasına sakladım lan. Çok mantıklı.
<laughs>
All right, arms up.
Niye hiç tuvaletler açılmış mı diye ittirmiyorlar?
Back up against the bars.
Kanka kim niye düşünsün ki öyle bir şey?
Sir, it's clean.
Niye düşünmesin? Her, her filmde var.
Abi sen ha, her filmde var işte ya.
E bu da film.
Abi film gibi harbiden ha. Çok güzel oyun.
Hey, babe, you good?
Aha benimki geldi.
E senin karın var.
God, I missed you.
I miss you too.
Seninki ölmüş müydü?
Galiba.
Linda, I got a plan to get out of here.
Good. What can I do?
Don't worry.
Oha.
Oo, tam destek.
Vallahi tam destek.
I got someone helping me in here.
Who's that?
His name is Vincent.
Keşke benimki de olsaydı.
Seems legit.
Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey.
This guy wants to take him down as much as I do.
What? Why?
I don't know yet, but I'll find out.
Okay.
Abi hikayelerin, karakterlerin arka planları da ilerlemeye başlıyor.
So, how's Alex?
Well, it's been six months. He misses his father.
Shit.
Ben zaten altı ay olmuştu içeri gireli.
I miss him, Linda.
Yavrum kısa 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 kaçacağız.
Has he found out?
No, no, listen.
altı ay mı sekiz ay mı olmuştu?
It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle.
Ya birkaç güne kaçarız.
Good, good.
<laughs> Girdiğini değil çıkacağını hesapla.
Any trouble from Harvey?
Tabii.
Don't worry about that. He won't find us.
Birkaç güne kaçarız.
And you're sure?
Yeah, I got us a new place. We should be safe for now.
That son of a bitch.
Bu bitch.
Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused.
Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you.
Maybe she just missed her bus. I'll wait some more.
No more visitors are coming in today.
Aa.
You want to make a phone call, or you want to go back to your cell?
Aa, Ahmet
Eğitelim bari.
I'd like to make a phone call, sir.
ya.
Let's go.
Tarara. Aha. Kim?
Seninki de ölmemiş.
Yeah?
Carol, why aren't you here?
Ya benim kim öldü?
Because I'm at home expecting our baby.
Bilmiyorum. Ha, seninki hamileymiş.
Please, we've talked about this.
No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison.
I'm gonna be out soon.
Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you?
No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother.
Gary diye kardeşi ölmüş.
I know you miss him, but you can't bring him back.
Has bir dostum galiba.
You're just gonna get yourself killed.
O benim ailemdi, kardeşimdi diyor ya.
Please, you know I have to do this.
I can't believe you, Vincent.
Hello?
Aga Vincent'a üzüldüm ya.
Hello?
O çıktığımız yere çıkıp aşağı atacağım kendimi.
Yavaşla yavaş. <laughs>
<chuckles>
Dur lan beni çıkart ondan sonra.
E seni çıkartmadan ben nasıl çıkacağım?
<laughs> Oo biftek var bugün.
Do you hear about the weather? There's a storm coming.
I did.
It's our window. We'll leave tonight.
I'm ready.
Ben dedim birkaç gün diye.
Hmm. Kaçı fazlaymış. Bir güne çıkıyoruz oğlum.
O konuşmayı bir gün önce de bu ikinci gün işte herhalde.
Ne okey okey. Hadi seni mi kıracağım? Seni, seni kıran kırmış.
Evet. Beni kıran kırmamış. Direkt mahvetmişler.
<laughs> Seni parça parça etmişler.
Kesmişler, biçmişler. <chuckles>
You got the wrench?
Y- yine tırmanmışız.
Yeah.
Evet.
Just don't drop it, okay?
Are you kidding me? You think I'll do this climb again?
Let's hope we don't have to.
There's nothing to hope for. It ain't happening.
Ver artık.
Ahmet dikkat et bak şey olabilir. Ee, senin birinde sıkıntı çıkabilir. Çıkmadı lan.
Kaldır. E burası nereye gidiyor ki?
Hoşuma.
I can't believe I'm out of this shithole soon.
It's not over until the fat lady sings.
Ben geri gidiyorum.
Oh, she's gonna sing. Trust me.
I sure hope so.
Dedektörlü kapı mı?
Buradan gidemeyiz büyük ihtimalle.
Ya yukarı tırmanabiliyor musun? Burada kapı var ama.
Dedektörlü mü?
Yo.
Geçersem öter mi?
Hoş. Bakayım.
Ötmedi.
Ötmedi.
Bakayım mı? Çok çok garanticiyiz Ahmet.
<chuckles> Disiplin.
Evet. Nereye çıkacağız?
O yukarı.
Ha, okey. Şu oyunun seslerini kısmam gerekiyor.
Önden ben.
Dur bir saniye. Ee, ses seviyesi uyguladım. Evet dedim. Çok yüksek.
<chuckles>
E nasıl çıkacağım Ahmet?
Tam ittirmemişsin ki haydi.
Ha, tam ittirmemiş miyim?
Yok. Yarıda bırakıyorsun her şeyi. Sonra little bit.
Little bit. Götünü çek kafamdan.
Sağıma bakamıyorum. Demek ki bir sıkıntı var. Da o dar bir yer.
Hey, uh,
Biri var orada. Gitmeli miyim?
Gitmelisin. Ben yanlış tuşa bastım. <laughs>
did you get your car fixed? Nah, not yet.
Gitmeli miyim hala?
Dene. Yapacak bir şey yok. Lan dur.
Hey, uh,
Gel. Onlar oturuyor. Ne güzel koymuşlar bu kutuları.
Tamam ben de geldim.
Ha, tam biz kaçalım diye.
Değil mi?
Eyle git, eyle git, eyle git.
cheated.
Tamam.
Ee, Buraya nasıl geçeceğiz?
Devam et bakalım ne olacak. Hızlı. Aynen.
Betty okay? She's fine.
Görmedi enayi.
Hey, uh,
Hey, Leo, get over here.
Kapıyı da hızlı açıp koşmayacağız herhalde.
Damn, we gotta bust this door open. Okay, on three.
Hayır, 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 hayır.
One, two.
hayır.
Wait, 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 wait.
İki. <laughs> Ya Ahmet.
Ben dedim hayır.
Ne kadar çabuk karakterine büründün sen ya.
<laughs>
Start with the thunder. Okay. Okay, sure.
Ee,
Gök gürlemesini bekliyorsun.
Just a couple of more like that.
read 'em and weep. Ah, you cheated.
Hadi.
Betty okay? She's fine.
üç, iki, bir. Sonunda be.
Hey, Vincent, yeah.
nasıl olacağız?
See that tower? Yeah. That's where we're heading. All right.
Yok daha neler.
Hey, watch out. Shit.
Ben katilim. Şu polisi indirsem ne olur?
Ki, kilin bir sayı daha artar.
Aynen bak iş, işini bitir diyor.
Oo çok güzel o zaman. Ha, sen katilsin diye.
Ha.
Silahını al.
Yok ki.
Yok ki. Şimdi kuleye gideceğiz o zaman buradan dümdüz gideceğiz. Bekle bir de ben deneyeyim bakalım içini.
Over there. Through the warden's office.
Ya, yavaşla. Aa, burası bizim şey yaptığımız yer.
Evet evet temizlediğimiz yer.
Temizlemedik. Yere bir şey sürdük.
Atla koçum.
Ha burada mı?
Come on, over here.
Beni yukarı aşağıdan çekmen lazım ama.
Gel zıpla. Gel. Aa polis burayı görüyor ama dikkat etmeliyiz.
Hangi polis?
Çatıda gezen var ya arkada bir tane.
Ha.
Come on, man. Was that really necessary?
Yavaş lan.
Kardeşim ben hırçınım. Ben de hırçın bir karakterim.
E, yerde cam yok.
Bu ne?
<laughs> Oynama şununla.
America, the greatest country in the world.
<laughs> Boş yapma haydi. Alo.
Alo alo alo.
Ah, ah bir telefon çalsaydı.
Alo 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 alo.
Burada kapı var. Aa gel gel buldum galiba.
Müdürün ofisindeyiz ya. Bekle bir bekle, girme. Girme.
Açtım.
Someone's there.
Güvenlik var.
We gotta be careful.
Güvenlik aşağı indi.
Ha.
Yukarı çıkacağız herhalde.
Herhalde. Ya da biz de aşağı ineceğiz.
Biz de aşağı ineceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs>
You see that Carson show last night?
Gayet.
Nah. Any good?
Nerede?
Who was on it?
Oh?
Who were the guests?
Görmüyorum.
I can't remember. I must be getting old.
You're getting old. You're just drinking too much.
Asansörden indi onlar herhalde.
Evet. Buradan daha aşağı iniliyor mu ki ya? Yok. Kapı kapalı. İçeri gir.
Biliyorum.
İki tane polis var.
Burada bir yol var.
So what the hell were we talking about?
İşlerini bitireceğiz mi acaba?
Right. You see it?
I already told you.
Birini ben birini sen ha?
You should have.
Aa olabilir. Geliyorum.
What, what the hell are you talking about?
Ama katil benim.
You're all mixed up.
Ben de olurum.
Git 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 git. Gel. Bir şey var mı?
Easy. Yok. Atla.
There's the tower. Watch out for the light.
Yok değil mi şey? Aynen.
Yok yok.
<clears throat>
Kule direkt buraya ışık tutuyor.
Aşağı inmemiz lazım.
Dur bir dakika. Kuleye git diyor da. Abi eyvallah da.
Işık dönüyor, ışık dönüyor, ışık dönüyor. Bir daha dönüyor. Git dedim de git.
Şimdi değil lan. Bir sonrakinde. Buraya geçtiği anda.
Tamam. Git dediğimde.
Tamam.
Git. Ben kaldım.
Neredesin?
Yukarıda. Bir dahaki ışıkta geliyor. E çık artık geleyim. Yer aç. Geliyorum.
Oraya duramazsın.
Işığa mı gideceğiz biz?
Evet evet.
Işık burada. Merdivenden gideceğiz herhalde.
Vallahi bilmiyorum, göreceğiz.
Dur la. Şu an ışık tam üstümde.
Tamam bekle, ben indiriyorum ışığı.
Geliyorum.
İndirdim, gel.
Geldim. Benim de mi çıkmam lazım? Bir dakika, bir yere git dedi.
We can use that wire.
Okuyamadım.
We
Kuleye git dedi.
Kuleye
just need something
Öteki.
git diyor.
to slide down with.
Oo, öteki kuleye gideceğiz.
Ben çıkmıyorum o zaman.
Çıkma çıkma, gerek yok. Ben nereden ineceğim? Şuradan ineceğim. Nerede o şey ya? Hangi kuleye gideceğiz Ahmet?
Bilmiyorum ki.
Ona ona ona.
Hangi ona? Bu mu?
Şuna gideceğiz sanırım.
Şu, şu karşı mı?
Ya yol vardır illaki ya.
Oradakine yol yok.
E, nasıl gideceğiz o zaman? Hangisine gideceğiz? Şunu gösterdi ya.
Ha şurada bir yol vardı. Dur dur. Şurada bir yol vardı.
Nerede?
Gel.
Neredesin sen?
Diğer taraftan geçtim. Oraya ışık geliyor mu hiç? Bir ona bakalım.
Aga bu yol bir yere git.
Aynı yere mi çıkıyormuş?
Aynı yere çıkıyor. <laughs> Ahmet döndük durduk.
Ben bir kuleden bakıyorum.
Çık kanka.
Göstermedim ya şu kule diye.
Gösterdi de şuradakiydi bak. Orayı gösterdi.
Hangisini? Şunu mu?
Yok. Şunu.
O benim lan.
O arkandaki.
Şu an bana doğru geliyor.
Evet biliyorum. Şunu gösterdi gibi ya.
Arkayı.
Bunun arkasında yol yok mu?
Geliyor.
Kulenin aşağısına giden bir yer yok mu? Kulenin içine girsek. Yukarı çık, yukarı çık.
La dur la dur dur. <chuckles> İn. Oha başardım.
Ben içinden geçtim. Asıl ben başardım.
<chuckles>
Aga tamam tamam.
Sen Heh.
Gel. Am
Bug'a mı girdin?
Gelme ya. Yo girmedim.
Ya ben de merdivende takılı kaldım da.
Yok yok.
Yok ya oradan içeri gir be.
İçeri girerim de. Aha.
Aa askı.
Ben ne yapacağım bunu?
Bir yere kayacağız. İpten.
İpten evet.
Geliyorum dur.
Oha çok iyi.
Beni bekle beni bekle.
Bekliyorum bekliyorum seni bekliyorum. Gel de şu askıyı takayım boğazına.
Oo kapışırız.
Kapışırız.
Askı ver. O ne?
Yo yo burayı gösteriyor gel. Hazır mısın?
İp nerede? Evet.
Damn, that's pretty high.
E ama abi rol çaldın ya.
<chuckles>
Ayıp ediyorsun.
Buraya ışık tutuyorlar ama. Dikkat et.
Nasıl bir bineceğim? Hadi bakalım.
Direkt gel ya. Aha enayi.
Anasını.
<chuckles> Tuttum seni.
Ahmet.
<chuckles>
Ahmet. Tutuyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Ahmet tutsana.
Tutuyorum.
Sirenleri duyuyorsun değil mi?
Hızlı çık vurulacağım.
Vurulca.
<chuckles>
Heh, şimdi işte ayvayı yedik. Hadi bakalım.
Şimdi koşuyoruz sadece.
Evet. Shift basıyoruz.
Vuruldun galiba.
Yok yok. Nereye abi nereye?
Gel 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 gel.
Go, go, go! The fuckers are shooting to kill!
Don't stop!
Trust me, I've got no intention to stop.
Hadi lan.
Doğru yere mi kaçıyoruz acaba?
Bilmiyorum ki. Oha. Ahmet amma hızlısın ha.
Aa.
Ben de salak.
<chuckles> E, kolaydı. Bu aksiyon olsun diye biraz alarm çalıştırdık.
E bitti mi? Evet canım, öyle kolay kolay kaç. Haberleri olsun insanların en azından.
Tabii. Birileri gitmiş başarmış.
Hey, I've been meaning to ask you something.
E bitti mi oyun?
What's that?
Bitmemiştir ya.
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
Yeah?
O Howard mıydı neydi, onu şişeceğiz.
What about it?
Ha.
Did you really do that when you were a kid?
No.
What?
<chuckles>
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Tell me you're joking.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it.
<laughs> Güzel muhabbet ha.
Me neither.
Hocam taktiğim çalıştı mı çalıştı.
Here. Come on. There.
All right.
Helikopterler geliyor.
Shit. The chopper?
Helikopter, helikopter.
Yeah.
Ahmet.
Seems like we really pissed them off.
Ahmet.
They're using everything they've got.
Ben yukarıdan gidiyorum. Ha.
We have to be careful.
Sonra mı devam etsek oğlum?
I'm not going back in.
Bul Leo mu? Buldum seni. Önde gitmen lazım herhalde.
Lan. Ahmet.
Ne?
Sonra mı devam etsek diyorum.
Ha. Az koş, ne oldu?
Batu bilgisayar istiyor da onun için. Gel la gel.
Ha, geliriz.
Nereye kaçıyorsun?
Oh, güzel pozisyon.
Come on.
Lan bu bölüm son olsun o zaman.
Wait. There are cops everywhere. Keep your head down.
Yeah, yeah.
Bitirelim mi?
Valla bitirsek iyi olur ya.
Arkadan polis geliyor.
Evet. Şeye başlarız. Sonrasına başlarız. Bu chapter'da dursun. Ahmet olur mu?
<chuckles> <chuckles>
Tamam. <laughs> Ya ne yapıyorsun? <laughs> Psikopat.
Gel lan buraya. Nasıl? Kontrol noktası yeniden başlat diyor. Bir basayım mı, nereye gideceğiz?
Başlat. Ona bir bakalım. İnşallah şu. Aynen. Çok güzel.
Tamam tamam, mükemmel.
Tamam.
Ana menüye dön dedim normal bir şekilde.
Dön. Evet dedim. Aynen. Ben de videoyu durdurayım.